Evet, herkese kliniğimizden merhaba. Yanımda 2 hafta önce 360 derece body lift ameliyatı yaptığımız Sema Hanım var. Sema Hanım obezite cerrahisiyle yani tüp mide ameliyatıyla yaklaşık olarak 65, 67,
65 evet. Yani 4 65 işte.
evet, 65 kilo vermişti ve kilo verimi sonrasında özellikle karın bölgesinde, kalça bölgesinde ve bu bacak yanlarında çok ciddi deri sarkmaları olmuştu.
<laughs>
Biz de birinci ameliyatı olarak Sema Hanım'a 360 derece body lift ameliyatını planladık. 2 hafta önce de gerçekleştirdik.
Evet.
Şimdi sözü kendisine bırakıyorum. Süreçten önce ne düşünüyordunuz? Ameliyattan sonra nelerle karşılaştınız?
Evet hocam. Şimdi ilk olarak süreçten önce ne düşünüyorsunuz deyince aklıma şu geldi. Beni çizdiğiniz gün <laughs> ameliyattan hemen öncesi beni çizerken ben zaten çok korkuyordum ama tabii ki bunu ben size çok belli etmek aslında istememiştim. Çünkü internette yani o kadar ya işim gereği de bazen ben de araştırmak zorunda kalıyorum. O kadar videolar görüyordum, işte resimler görüyordum ve çok etkileniyordum. Gerçekten çok korkuyordum. Siz beni o gün çizerken de aynı şekilde ben bir fenalaştım zaten, hatırlarsınız.
Evet. Hı.
7 saatlik bir ameliyattı ve hani annem, ondan sonra abim, işte arkadaşlarım hepsi yani emin misin 7 saat çok uzun bir süreç ve bundan çok etkilenebilirsin diyorlardı ama ben 7 saat <laughs> sonra sıcacık yatağımda bir güne uyanmış gibi uyandım ve bu uyanma şeyi benim için çok daha önceden başka ameliyatlarda travma geçirmiştim. Yani özellikle burun ameliyatında bir hastanede olmuştum ve travma geçirmiştim.
Travmatik olmuştu. Şey
Özellikle sıcacık yatağımda uyandım gibi hissettim ve aynen <laughs> hocam beni pamuklara sarmıştınız.
gibi değildi aslında. Ne yapmıştık biz?
Gerçekten zaten uyanınca bir güldüm zaten <laughs> çünkü çok hoşuma gitti.
Şurada hemen Semacığım bir şey söyleyeceğim. Biz tabii 7 saat uzun bir süre ameliyat için. Bazen 9 saat de olabiliyor. Biz hastalarımız üşümesin diye. Çünkü hipotermi yani vücut ısısının düşmesi hem hastanın uyanırken sıkıntı çekmesine sebep oluyor. Hem de aslında ameliyattan sonra da iyileşmeyi geciktiren şeylerden bir tanesi. Biz hastaları hem ameliyat boyunca ısıtıyoruz özel ısıtıcılarla hem de Sema Hanım'ın dediği gibi de gerçekten pamuk gibi bir takım ısıtmak için şeylerimiz var. Tüm ameliyat sahası dışındaki tüm alanları bunlarla sarıyoruz. Sema Hanım da ilk uyandığı zaman öyle söyledi. Hiç üşümedim, hiç üşümüyorum diye çok mutlulukla uyandı.
Hocam çünkü bende bir travmaydı. Çünkü özellikle obezite cerrahisinden sonra hani çok fazla üşüme oluyor ve aşırı bir üşüme, yani en sıcak havada bile üşüyorsunuz ve ben daha önce burnumu yaptırdım bir başka merkezde ve uyandığım anı hiç unutamıyorum. Yani gerçekten bir travmaya sebep olmuştu bende. O yüzden çok korkuyordum ama ilk zaten benim için o büyük bir moraldi uyandığımda. Daha sonra ağrılar, Acı hiçbir şey yani şey diyorlardı mesela cam kesiği gibi bir acı oluyor. Deneyimleri okuduğumda böyle diyorlardı. Şimdi ben böyle kendimi sınıyorum. Ya acaba bu muydu cam kesiği dedikleri? <laughs> Ya da belki daha büyük bir acı gelecek herhalde eve geçince. Belki odur ama hiçbir şekilde yani beni sadece yani ben biraz şeyi çok seven birisi böyle hemen ayağa kalkıp hemen fazla yatmayı sevmiyorum. Sadece o sizin dediğiniz bir söz var yani konfor
Discomfort.
discount. Aynen öyle.
Konforsuzluk.
Hani o saat ağrı acı kesinlikle yok.
Evet, ağrı acı olmuyor.
Yani inanamıyordum. Zaten siz hasta deneyimi de çok sık paylaşıyorsunuz. Ya dinlediğim zaman diyordum ya yok artık. Hani birazcık da oluyordur yani. Ama gerçekten hiç olmadı. Hani bu ağrı kesicilerin etkisi diyeceğim ama siz demiştiniz ki evde de bir ağrı kesici vermiştiniz ağrım olunca iç. Ben onları da içmedim.
Evet.
Yani duruyorlar. Hatta işte mide koruyucum vardı, işte o var. Hiçbir ilaç da içmeme gerek kalmadı. Sadece yaralarım biraz çabuk iyileşsin diye vitamini aksatmadım.
Evet.
Antibiyotiğimi aksatmadım ama haricinde zaten ikinci haftamdayım ve gerçekten mükemmel yani.
Çok iyi.
Hani sonuçtan çok memnunum. İp gibi bir çizgi olacaktı diyordunuz. Yani ben hani gerçekten böyle şey görünce ona da inanamadım. Yani çizgiler de ameliyat izleri de mükemmel. Kesinlikle zaten bikiniyle falan kolayca kapatılabilecek düzeyde yani.
Evet. Zaten tam aslında şurada bir az önce bir video çekmiştik.
Hı hı.
Tam bunun içinde kalıyor iz. Bunun hemen içinde buradan direni çıkartmıştım.
Evet, evet, evet.
Ondan dekolteli bu.
<laughs>
Kilodun içinde kalıyor. Çepeçevre aynı hizada. Ben ona çok dikkat etmeye çalışıyorum. Çepeçevre aynı. Ortalama olarak şuradaki şu katlantının olduğu yerde izi. Yani çok rahatlıkla düşük bel giyebilir. Böyle bir bikiniyle hemen bütün izi kapatabilir. Kalça şeklimiz de gayet güzel oldu. Kalçayı kendi dokularından yaptık Sema Hanım'la. Yine karın kaslarını orta hatta yeniden diktik.
Zaten o karın kasları hocam gerçekten hiç korseyi giymek bazen istemiyorum.
Buradaki <laughs>
Yani duş için çıkartınca diyorum ki Allah'ım ne kadar güzel, tekrar kapatıyorum üzerini.
kullanacağız. 6 hafta.
Evet.
Popoyu kaldırdık. Kendi dokularından yeni bir popo oluşturduk. Karnımızın şu kısmında da bir çift kesimiz var. İkinci haftadayız. Gayet güzel. O discomfort kısmına da biraz değinmek istiyorum. Şimdi hastanın burada hem ön tarafta hem arka tarafta kesisi olduğu için hasta tabii kalkarken korkuyor. Biz de tabii hastayı biraz korkutuyoruz. Çok eğilmeyin ama çok da dik durmayın gibi bazı şeyler var. Sadece ilk kalkış. İlk kalkışta hasta onu öğreniyor. Bütün hastalarımız öğrendi. O yüzden o rahatsızlık hissi hastanın nasıl hareket edeceğini bilmemekten duyduğu korku aslında 3-4 günde tamamen geçiyor değil mi?
Evet.
Hasta tamamen alışıyor.
Evet, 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 evet.
Direnler.
Ha, evet hocam. Direnler. <laughs> Ya direnlerin çıkma bir hikayesi de vardı hatırlarsınız. Ben onun ama o yani onu da birazcık okudum, itiraf ediyorum. Onda da diyorlardı ki işte yok şeydeki gibi tıpkı böyle hani burunda tamponlar çıkarılırken işte böyle ameliyatlarda direnler çıkarılırken korkuyordum. Zaten gözünü kapat dediniz. Bende zaten 4 diren vardı ve sonra bana dediniz ki çıktı.
Evet. 4 liram vardı.
Şaka zannetmiştim hatırlarsanız.
Evet.
Bir de siz daha şey de diyordunuz yani hani bu kadar dik yürüme.
<laughs>
Geçen haftaya kadar hani zararlı ama dik duruyorum şey hiç sıkıntı yok.
Evet, evet.
Yani acı yok, bir şey yok.
Evet. Tabii biz önlem olsun diye şimdi siz iyi, yani çok şükür hastalarımız gerçekten iyileşiyor ama tabii ki yani bir takım pozisyonlar var. Çünkü biz ameliyat esnasında sizi gerdiğimiz için size bir takım pozisyonlar veriyoruz. O pozisyonlarda bir müddet daha yaralarımız çok gerilmesin, gevşemesin, izler genişlemesin diye o pozisyonlarda kalmanızı öneriyoruz.
Evet.
Tabii kimi hasta hemen ayaklanıp çok, mesela siz de o hastalardan bir tanesiniz. Kimisi bir hafta 10 günde ancak tam dik olabiliyor. Ama hani gerçekten 10 gün sonra hani bir hafta, sizin ikinci haftanız tabii çok çok iyi.
Aynen öyle. Ben evet.
Burada görüldüğü gibi kollar havada çok rahat dönüyor ikinci haftada. Tabii hani çoğu hasta bu şekilde oluyor. Benim söylemek istediğim, yani ya da siz söyleyin. Korkutucu bir ameliyat mı? Deri sarkmalarıyla yaşamaya değer mi?
Kesinlikle değil. Hayır hocam. Kesinlikle değil yani. Hiçbir şekilde. Çünkü ben şeyden de çok rahatsız oluyordum. Hani izler diyorlar ama ben onu bugün bir arkadaşıma anlatırken de fark ettim. Zaten hiçbirimiz oraya kadar bir şey hani giymiyoruz hani günümüzde, bilmiyorum. Bazı elzem durumlarda işte ne bileyim bikini giydiğimiz zamanlarda saklamaya çalışıyoruz. Ama o kat vardı ya hani o deri fazlalığı, o hiçbir şekilde ne pantolonla gizlenebiliyor ne taytla gizlenebiliyor. Yani hani sorun izler kesinlikle değil, o şeyden kurtulmak bence.
Evet, o fazla, o ağır görüntü.
Evet hocam, yani çok kötü.
Mesela böyle burası böyle sarkık ve ağır görünüyordu ki yaklaşık sende herhalde bir 14-15 santimlik ön ve arkada yani yaklaşık kadar bir deri çıkarttık.
Aynen öyle. Evet.
Deri altı dokusuyla beraber bayağı bir şeyler çıkarttık.
Hı hı.
Tabii o çıktıktan sonra çok içeriden kaslar da dikiliyor. Karın kasları orta hatta. Bu da tabii çok güzel bir karın şekli. Çünkü obezite döneminde bunlar ortadan ikiye ayrılıyorlar. Şişmanlık döneminde ayrık kalıyorlar. Bu aynı buradaki korsenin şeyi gibi biz bunu orta hatta karın kaslarını dikince şuradan röflelerle birlikte fazla deriler de çok yüksek miktarda fazla deri de atıldıktan sonra tabii çok güzel forma kavuştun. Çok teşekkür ederiz bizimle deneyimlerinizi paylaştığınız için.
Ben teşekkür ederim hocam. Ellerinize pamuk, ellerinize sağlık. Beni sarıp sarmaladınız. Sonraki süreçte de aynı şekilde. Son olarak bir de şunu eklemek istiyorum. Her gün Şey çok güzel. Yataktan kalkınca hani böyle bir tartılırsınız ya. Her günde biraz daha böyle ödemler gittikçe şekillendiğini görmek mükemmel bir duygu yani. Aynada baktığınızda yani çok güzel.
Daha da güzel olacak.
O yüzden bence korkan hiç kimse vakit kaybetmesin yani.
O zaman hashtag korkma güzelleş diyoruz.
Aynen öyle.
<laughs>
Korkmayın, güzelleşin <laughs> diyoruz.
Çok teşekkürler.